Merhabalar. Ben Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda bol bol vlog görebilirsiniz. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve bana istek videolarınızı yorumlar bölümünden belirtmeyi unutmayın.
Rusya Kürtleri kamyonun altına mı itiyor? Esad buna ne diyor? Tahran'daki üçlü zirve ve Soçi'deki ikili görüşme Erdoğan'a 5. askeri harekat için aradığı yeşil ışığı yakmadı. Fakat fiilen başka türden bir ışık yandığı da aşikar. ABD fren etkisi yapmayan açıklamalarla, kaygılı modunda, Rusya ise sessiz.
İki taraftan da bir rıza var sanki. Erdoğan bu tür bir tabloyu arkasına alıp kamuoyunu gerçekliği tartışmalı bir U dönüşüne hazırlarken Putin de Suriye tarafını yoğurmaya çalışıyor. Rusya Kürtleri kamyonun altına mı itiyor? Sanırım pek çok kişinin aklında asılı kalan soru bu. Birinin hedefi, ötekinin kabusu. Rusya lideri Vladimir Putin, Suriye Devlet Başkanı Beşşar el-Esad ile Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı kucaklaştıracak formülü arıyor. Erdoğan 5 Ağustos'taki Soçi buluşmasından bu yana kendi koşullarında uzlaşabileceğine dair mesajlar veriyor. Erdoğan'ın koşulları, terörle mücadele, kisvesi altında köhne hevesleri, genişlemeci dürtüleri, müdahaleciliği temin eden koşullar. Esad'ınki ile zıt, taban tabana. Biri, Türkiye askeri güçlerini çeksin ve terör örgütlerine desteğe son versin, diyor. Toprak bütünlüğü ve egemenliğin tesisi için en temel iki koşul. Diğeri Türkiye'nin Halk Koruma Birlikleri, YPG ve Suriye Demokratik Güçlerini, SDG, dağıtıp fiili özerk yapıyı çökertmek üzere yürüttüğü. Göndermek için yeniden inşa sürecinde patronluk arıyor. Yıkmaya vardık, yapmaya da varız, demeye getiriyor. Barış olacak, kasa dolacak. Mikdad'ın Moskova ziyaretinde ne değişti? Erdoğan'la görüşme neden reddedildi? Tahran'daki üçlü zirve ve Soçi'deki ikili görüşme Erdoğan'a 5. askeri harekat için aradığı yeşil ışığı yakmadı. Fakat fiilen başka türden bir ışık yandığı da aşikar. TSK, MİT ve SMO kara harekatı başlatmadan adı konulmamış bir savaş yürütüyor. SDG-YPG ile kesişme noktaları ateş altında tutulurken SİHA'larla suikast saldırıları düzenleniyor. ABD fren etkisi yapmayan açıklamalarla, kaygılı modunda, Rusya ise sessiz. 2. Taraftan da bir rıza var sanki. Erdoğan bu tür bir tabloyu arkasına alıp kamuoyunu gerçekliği tartışmalı bir U dönüşüne hazırlarken Putin de Suriye tarafını yoğurmaya çalışıyor. Bu minvalde Suriye Dışişleri Bakanı taraftan da bir rıza var sanki. Erdoğan bu tür bir tabloyu arkasına alıp kamuoyunu gerçekliği tartışmalı bir U dönüşüne hazırlarken Putin de Suriye tarafını yoğurmaya çalışıyor. Bu minvalde Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdad'ın 23 Ağustos'taki Moskova ziyareti önemliydi. Erdoğan-Putin pazarlığının detayları paylaşıldı. Mikdad, biz herhangi bir şart koşmayacağız, diyerek Rus arabuluculuğunu açığa düşürmemeye çalıştı. Fakat cümlesini, ancak ilişkilerin savaşın başlangıcından önceki haline dönmesi için Suriye topraklarında Türk işgalinin bitmesi gerekiyor, diye tamamlayarak Şam'ın orijinal pozisyonunda kaldığını vurgulamış oldu. Bundan Moskova'da pişen her yemeğin Şam'da yenmediğini de anlamak gerekiyor. Suriyeli meslektaşım Sarkis Gassarciyan'ın benimle paylaştığı kulis bilgilerine göre Suriye yönetimi uzlaşma teklifine güvenmiyor. Kulislerde, bu bir seçim oyunu. Erdoğan seçimi kazandıktan sonra eski tas eski hamam yoluna devam eder, deniliyor. Şam'da Türkiye'nin askerlerini çekeceğine kimse inanmıyor. Bu yüzden çekilme ve silahlı gruplara desteğin bitirilmesi ön şart olarak korunuyor. Yetkililer, güvenmemiz için somut adımlar gerekiyor. Çekilme ve teröristlere desteği durdurma en önemli adım. Ondan sonra diğer konular masaya yatırılabilir, diyor. Bu gerekçelerle liderler düzeyinde görüşmeye sıcak bakılmıyor. Gassarciyan, kısa sürede bu seviyede bir diyalog olmaz. Çünkü Erdoğan kesinlikle çekilmez. Çekilmezse Şam da diyaloğa girmez. Ruslar ve İranlıların güvencesiyle Erdoğan'a biraz olsun güven duyulabileceğine dair en ufak görüş paylaşılmadı, diyor. Peki Putin bastırırsa Esad direnebilir mi? Gassarciyan, Rusya baskı yapıyor ama etkilemez. Rusya, bir görüşün, diye ısrar etti ama Şam kabul etmedi. Rusya'nın daha fazla baskı yapma şansı da yok. Önceleri Rusya Şam'a kızdığında Türkiye'yi harekete geçiriyordu. Bölgedeki atmosfer artık bu tür manevralara uygun değil. Mesela şimdi Türkiye, İdlib'den baskı yapsın Suriye çok sert yanıt verir, görüşünü paylaşıyor. Beri tarafta yeni süreçle bağlantılı kritik bir atama gerçekleşti. BM daimi temsilcisi iken yıldızı parlayan, Dışişleri Bakanı Velid Muallim'in ölümü üzerine Dışişleri Bakan Yardımcılığına getirilen Beşar el-Caferi, Moskova Büyükelçiliğine atandı. Atama Esad'ın Ankara-Moskova-Şam üçgenindeki müzakere masasını sağlam tutma çabası olarak görülebilir.